Burada koyunları görüyorsunuz. Bir tanesini alalım diyorum kurbandan önce. Olmaz, günah diyor. Ama gayet de güzel görünüyorlardı. Alınabilirdi. Her neyse, burada Padok'a geldik. Kim için? Tabii ki Midgard Cafe için. Harika bir çekim gerçekleştireceğiz. Şöyle bir güzellik bana eşlik edecek. Bunun yanında nasıl güzel duracağım gerçekten merakla beklerken hemen kombinime geçiyoruz efendim. Şöyle bir kombin ayarladım kendime. Biraz casual olsun dedim. Çok güzel bir şapka. Kendisi canım arkadaşım Almaz'ın hediyesi. Bir yelek, bir beyaz gömlekle bu işi tamamlarım diye düşündüm. Ben çok beğendim. Burada Talha bana yeni aldığı drone'uyla hava atıyor. Evet, yanlış duymadınız, hava atıyor. Çünkü benim drone'um yok. Bu beni üzüyor ama gerçekten çok güzel bir drone almış. Harika bir çekim yaptık. Padok ailesine çok teşekkür ederiz. Böyle bir güzellikle benim çekim yapmama, Midgard'da güzel bir reklam çekmemize izin verdiği için. Şimdi de buyurun efendim, şöyle mükemmel bir görsellerle sizlerleyiz.